Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefondan böyle korku oyunları oynar falan oynayacağız. Hadi o zaman oyunlara geçelim. Evet. Arkadaşlar ilk önce Baldi oynayacağım. Hadi o zaman geçelim. Ay sesi kısık kalmış. Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Aa, açık. Niye ses gelmiyor o zaman? Neyse.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite good one. Problem, great job. That's right. Uh-huh. You got it. You did great. Come here and get your prize.
Arkadaşlar bu arada hepsini böyle azar azar oynayıp bırakacağım.
A shiny quarter.
Hepsini bitirmeyeceğim yani.
Problem one. Two. Good one. Problem two. You're doing fantastic.
Burada çok saçma sapan bir soru soruyorsa sallıyoruz.
Problem three.
Bir de kızıyor yanlış olduğu için. Acaba neden? Allah'ım yarabbim, sorduğu soruya bak bir de. Hayır gelme ya. Şu ip atlatan kıza nefret ediyorum. Çok şükür. Gelme gelme, geliyor. Ay sınıf değil mi burası? Ay Baldi dibime gelmiş arkadaşlar ben oyalanırken. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. İyi bari çok fazla yakın değil. Bir içecek almam lazım. Ya hoşuna gitti. Neyse tam şu an çok yakın değil. Ne girsene.
Hoş. <laughs> Arkadaşlar, bir anda geldiği için kalktım, kusura bakmayın. O zaman yani biraz kısa oldu ama diğer oyunlarda vakit kalsın diye. Ay. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Şimdi Granny oynayacağız. Granny 1. İkisi de var. Arkadaşlar, bu arada telefon gördüğünüz gibi şu kısımlarından biraz ışıklar çıkıyor. Çünkü bu eski telefonum. Yeni telefonla video çektiğim için bunu kullanmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Açacak bugün inşallah. Aa, ters. Olsun. Neyse. Normalde oynayalım. Gün 1. Bir ilk önce elime şunu alacağım. Ses çıkaracağım arkadaşlar. Çünkü aşağıda doğabiliyor. Burada da doğabilir. Buradaysa çıksın. Hani direkt badoslama atlamayalım diye şöyle. Mesela şuradaysa mesela çıksın diye arkadaşlar. Çıksın saçma bir kelime oldu ama hani orada olmasın diye. Neyse, aşağıda doğmuş. Okey. Gitmedi sanki. Silah parçası. Yani. Gelsin bir.
Gördü beni Allah'ım yarabbim ya. Gider misin lütfen? Allah'ım tırnaklara bak, benimkilerden uzun ya. <laughs> Ben de uzatmaya çalışıyorum ama. Allah'ım yarabbim ya. Yokum ben burada, yokum manyak karı. Çok şükür ya. Acaba silah mı oluştursam da neyse ya. Ya ben koymak istemiyordum ama. Ya şu da düşmesin. Ay. Bir bayıltacağım arkadaşlar. Öyle mutfağa falan bakacağım. Ay. Tövbe estağfurullah. İyi bari çıkmadı en azından. Şimdi hızlıca gidip mutfağa falan bakacağım. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Kapana kafa attım resmen. Şuralara hemen bakalım. Bir dakika boyunca aramızda yok. Kapıdan kaçalım bari. Bura mıydı? Bir de arkadaşlar bayağıdan beri oynamıyorum. Hani unutmuş olabilirim, kusura bakmayın. Buralar ne zaman geldi mesela şey yapalım. Allah aşkına ya. Biraz daha ses çıkar. Öyle kadın uyansın. Şunu hemen gidip takayım ben de. Ya. Tabii arkadaşlar şimdi telefondan telefon çektiğim için çok saçma bir kelime oldu ama hani tam çok net gözükmeyebilir. Yani kusura bakmayın. Neredeyse bir aralar tüm Türkiye oynamıştır yani. Granny ablamız doğmuştur şimdi. Şimdi ben bahçeye ses çıkarsam bahçeye gelir. Ben de kapının şeylerini kırarım o sırada.
Ne ara geldin? Allah ses çıkardık. Ay. Hı. Allah'ım niye yamuk çıkıyor telefonu ya? Allah'ım nereden gördün sen beni? Çıktı mı arkadaşlar? Çıktı herhalde. Şimdi beni 200 kere gel git olacak ama bahçeye gitsin. Ondan sonra dediğim gibi kapının tahtalarını kırayım. İnşallah. Yasa çıkarsana. Çok şükür. Manyak gene buraya gelmiş ya. Allah geliyor. Neyse arkadaşlar, Granny 1'den de bu kadar olsun. Biraz kısa tutmama yani diğer oyunlara vakit kalsın diye. Bu kadar. Şimdi Zombi Tsunami. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Bana çok eğlenceli geliyor. Ay. Çok bağırıyorsun. Allah'ım çok ses çıkıyor. Arkadaşlar kapattım orada şimdi. Ben biraz ilerlemiştim. Yani çok az. Şöyle gidelim.
Arkadaşlar ben oynarken yani ya çok sıkıcı oldu, bir dakika ya. Arkadaşlar şimdi müziği açacağım için çok konuşamayacağım. O yüzden yani müzikle devam edelim. Görevlere bakacağım. Tsunami, UFO. Evet, tsunami güzel. Allah'ım ya, sen 5 tane. Ay kafa gitti. Kafa attım resmen şeylere. Bombalara. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Aa, öldüm resmen. Oha, 3 kişi kaldık. Şimdi akşam olduğu için ses biraz fazla çıktı arkadaşlar. Ondan sesi kapattım. Ama size de o sırada muhabbet ederim. Karneler nasıl? <laughs> Tatil planı var mı? Ya Allah'ım yarabbim ya. Da görevim var mıydı benim? 5. Ama UFO değil ki bu. Full kız, sadece bir erkek bu arada zombilerde kostüm olarak. İki erkek oldu. <laughs> Ya Allah'ım niye zıplıyorsun üstüne ya? Ay, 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 ölüyorsun.
Aa, neyse arkadaşlar, o zaman bu zombi oyunda bu kadar olsun. Şimdi arkadaşlar Granny Chapter 2'yu yani Granny 2'yi başka bir bölüme saklıyorum. O yüzden en son oynayacağım. Yani gözler oynayacağım. Çok parlıyor ya kameradan. Evet. Normalde oynayalım bence. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse bunu giderek zorda sonra kabusta oynayacağım arkadaşlar. Bunun için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman ay normalde oynayalım. Aslında ben bir kere bitirmiştim ama bayağı oldu yani oynamayalım. Ondan geçelim buraları. Arkadaşlar bu video böyle biraz fazla sanki sessiz olduğu gibi. O yüzden bir sonraki videolarımda daha fazla konuşmaya çalışacağım. Kusura bakmayın video için. Burada başka bir şey yok. Gidelim. Allah ne oldu be? Şuraya bakalım. Çok dönüyor bu ya. Bir dakika. Sesler hassasiyet hareketli oyun konu. Çok koyuyor neyse. Testere bulduk. Ha, geldi. Arkadaşlar bir dakika biraz kısacağım. Çok bağırıyor. Çünkü hani akşam olduğu için rahatsız olabilir evdekiler. Şöyle biraz kısacağım. Biraz dediğim de <laughs> neyse. Şimdi şey duyamayacağım ama neyse. Allah takıldım. Bodrum'da takılıyor şu anda ablamız. Çok göz var. İyi.
Neyse arkadaşlar, bu video böyle biraz kısa oldu ama diğer videolarımda hani oyunları biraz daha böyle uzun süre vereceğim. Hani hep de aynı oyunlar değil. Eğer dedim gene böyle güzel bir like sayısı gelirse tabii bunu zor modda ve kabus modunda oynayacağım, bu kalacak ama onun yerine hani böyle başka oyunlarda indireceğim tabii ki de. Şimdi o zaman bir dakika. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ay. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu kadardı. Bay bay.